Evet arkadaşlar, bakın sonuncusuna kadar tamamladım. Şu şekilde. Şimdi şuradan inip bakın şöyle size göstereyim. Şuraya şöyle ipimi geçirip şu şekilde. Sonra şuraya iniyoruz arkadaşlar. Bir altındaki yere ve şuraya 3 tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Örneğimizi oluşturabilmek için. Hemen göstereyim. Şöyle küçük bir pırık yapıyoruz. Üzerine çıkıp sinek kanadımızı oluşturduk. Aynısından bir tane daha. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, 3 tane örneğimizi oluşturmak için sinek kanatlarımızı hazırladık. Şu şekilde de aşağıya doğru iniyoruz. Bakın şuraya ve diğer yere batıp tülbentimize buradan bu şekilde devam edebiliriz. Şimdi hemen ben size örneğin yapım aşamasını göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar ipimizi geçirdik ve ilk sinek kanadına geldik. Şu şekilde çift düğüm atarak şöyle ipimi sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, burası sık iğneli bir model. Şöyle küçük 3 tane pıpırık yapıyorum. Artırmalı bir modeldir. Şöyle 2 ve bakın 3 tane. Şimdi hemen ilkine geliyorum. Bu sırada bir tane şuradan arttırıyorum arkadaşlar. Kenarından bakın. Şu şekilde devam ediyorum. Yine bu kenarından da artırıyorum. Şöyle 4 tane olmuş oldu. Şimdi yine artırma yapacağım arkadaşlar. Çift kenarlarından şu şekilde bir buradan Ve şu kenarından da arttırma yapıyorum. 5 tane. Bakın. Şöyle göstereyim. 5 tane pıpırıklarımız oluştu. Şimdi arkadaşlar şurayı şuraya sabitliyorum. Bakın burası önemli. Burada 3 tane düğüm atıyorum ki sert olsun. Şu şekilde. Örneğin buraya sabitledim. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyorum. Bu şekilde bir daha yapıyorum. Ve 3 tane pıpırık yapıyorum arkadaşlar. Biraz büyük. Şöyle 2 ve 3. Sonra arkadaşlar bir diğer yaptığımız pıpırığa geliyorum ve hemen bir yanındakine, bakın arkadaşlar, şu şekilde iki tane pıpırığımız oldu. Bir diğerine geçiyorum ve yine 3 tane üzerine çıkıp 3 tane pıpırık yapıyorum. 2 3. Yine 2 tane zürafa yan yana. Her bir çiçeklerin arası şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 tane, şöyle 2 tane, 2 2 2 şeklinde arkadaşlar. En son şuraya sabitleyeceğim yaptığım gülü. Şu şekilde arkadaşlar hemen bir diğer yanındaki örneğe geçiyorum. Burada çiçeklerimi yapmadan. Bakın arkadaşlar buraya geldim. Şimdi yine burada 3 tane yapıyorum. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar ipiniz az kaldıysa şunu da göstereyim hemen size. Şöyle iğneyle ipin içinden geçerek şöyle aşağıya doğru çekin ve sıyırın. İpiniz çıkmayacaktır. Şu şekilde 3 tane yapmıştım. Hemen gelip arttırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle kenarından arttırdım.
Şu kenarından da arttırdım. Yine 4 tane pıpırığımız olmuş oldu arkadaşlar. Yine şuraya geldim. Bir kez daha arttırıyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Bakın 5 tane olmuş oldu. Şöyle ilk yaptığım yere geliyorum. Bakın arkadaşlar, burada yapmamıştım gülümü. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın her çiçek arası 2 tane zürafa olacak. Şu şekilde buraya da 3 tane pıpırıklarımı yapıyorum. Şöyle 2 ve 3. Hemen bir diğer yanına geliyorum. Şöyle bir tane zürafamı yaptım. Bir diğer yanına da geçtim. 2 tane zürafamız oldu. Ve hemen bir çiçek daha yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın ikili oldu. Şimdi bir diğerine de geçip burayı da tamamlıyoruz. Aynı bu şekildeki gibi. Bakın arkadaşlar, bunu da yapıyoruz aynı bu şekilde. 3 ile başlayıp 5'e kadar çıkıyoruz. Ve güllerimizi döşeyerek örneğimiz oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bu modeli ben kendim çıkardım arkadaşlar. Başka bir yerde bulamazsınız. Bakın şöyle göstereyim. Şuralarına da ben krem renginden şu şekilde pıpırıklar yaptım. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model. Güzel duran ağır bir model arkadaşlar. Şöyle ütüsüz bile çok güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın tülbentle uyumu da harika oluyor. Şöyle. Yapmak isteyen olursa buradan bakıp yapabilir arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler.